Şuranur, ne yapıyorsun dolaba?
Hı. Ya, Tahta herhalde resim yazıyorum.
Tahta kalemle resim yazıyorsun ama orası tahta değil ki, tahta yukarısı. Sen dolabın üstüne yazıyorsun.
Hı hı. İşte yazıyorum.
<laughs> Ne yaptın?
Hı.
O ne?
Sensin.
Beni mi yaptın?
Hı hı.
Ben öyle miyim?
Hı hı.
Aşk olsun ama o kadar tombiş miyim ben?
Hı hı.
Ha, hayır, o sensin bence.
Hayır, bu benim.
O musun sen?
Hı hı.
Ay çok hainsin. Kendine gelince küçücük yapmasın. O kafandaki şey ne öyle upuzun?
Saçım uzadı ya, o yüzden.
Ha, saçların uzadı, o yüzden kendini öyle yaptın. Beni de öyle kocaman yaptın, öyle mi?
Hı hı.
Şimdi kimi yapıyorsun?
Babama.
Babanı yapıyorsun. Babanın da saçları uzun.
Hı hı.
Babanın saçları uzun değil ki ama öyle.
Ne?
Kısa babanın saçları.
Ha, kısa yapıyor o zaman.
Kısa yap o zaman. Heh, bu çok daha güzel oldu bence. Bir de ağzını gözlerini yap.
Tamam. Ayaklarını.
Ayakları, gözlerini ve ağzını da yap. O ne?
Baba.
Baban ağlıyor gibi sanki.
Hayır, ağlamıyor.
Ağlamıyor mu?
Hı hı.
Ne yapıyor peki? Aa, burada da Paris varmış. Paris ablanın yatağında uyuyor.
Babam böyle düşecekti ve sonra yüzü kıpkırmızı olacak.
Sonra da yüzü kıpkırmızı olacak.
Hı hı.
Bak her yere yazdı, yazma. Her yere yazıyorsun. Sen temizleyeceksin onları. Haberin olsun senin.
Hı hı.
Ne demek ı?
İşte
Kim temizleyecek onları?
sen.
Hayır, ben temizlemeyeceğim, sen.
Hayır ben. Sen.
Hayır sen.
Hayır sen.
Hayır sen.
Hayır sen.
Şimdi ne yapıyorsun?
Abba.
Yap bakalım ablayı.
Abba böyle mi?
Sen bilirsin ablanın nasıl olduğunu.
Böyle mi?
Öyle diyorsan öyledir.
Ellerini yaptın galiba. O da kıyafeti mi?
Hı hı.
Ablanın kıyafetini şekiller yapıyorsun.
Hı hı. Bak.
Oo, çok süslü oldu Neslişah. O ne?
Bu da hoca tatlı bir anneanne.
Anneanneyi yaptın.
Hı hı.
Anneannenin gözlüklerini de yap.
Doğrusu ne yapıyorum?
Yap bakalım.
Benim de
Ay, gözünün üstüne gözlük yapacaksın.
Böyle mi?
Ay bak şöyle yapacaksın ben. Bak göstereyim ben sana. Şimdi bu anneannenin gözlükleri olsun. Şöyle yapalım. Bu anneannenin gözlükleri.
Kocaman mı?
Kocaman mı?
Hı hı.
Anneanne duymasın yalnız, çok üzülür. Tamam mı? Şimdi ne yapıyorsun?
Güneş için badem yapıyorum.
Güneş için ne yapıyorsun?
Badem. Güneş için badem yapıyorum.
Güneş için badem yapıyorsun.
Hı hı. Bak bu ne biliyor musun?
Bilmiyorum, ne o?
Benim. Bu da benim.
Kendine gelince güzel, şekilli, bize gelince kötü.
Hı hı.
Kendini şişko çiz.
Bak bu benim. Bu benim.
Çok güzel oldu. Oo, kalp mi yaptın sen?
Hı hı.
O kim?
Bu da oyuncağım.
Bu da oyuncağın.
Hı hı.
O zaman görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, ama yapmadı.
Aa, bir de maviyle mi çizmeyi planlıyorsun? Maviyle çizeceksin bir de.
Evet.
Ama sen yaramaz oldun.
Hayır.
Niye çizdin böyle dolabı? Burayı temizlemeden gitmek yok hiçbir yere.
Gideyim ben gizlice.
Gizlice gidersin.
Hı hı.
Ben de seni gizlice yakalarım.
Ben çok
Oh, kapağı açamadın. Ah, açtın. <laughs> Hayır, yazma sakın.
nereye?
Hayır, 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 yazma. Yazma, yazma, yazma.
Bunun nerede?
Onun adı ne?
Kuş.
Kuş.
Hı hı.
Mini mini bir kuş. Vay, uçuyor.
<laughs>
O neydi? Sinsi bir gülüş attı.
Evet. Attım. Bu ne? Bu ne? Burada da şey ne?
Orada demir var.
Bu ne?
Dolabın sürgüsü geçiyor üstünde.
Anne, bu ne?
Ne o?
Bir şey harcamış.
Yok aşkım, bir şey kaçmamış. Hadi o zaman hoşça kal de.
Hoşça kal.
Ben şimdi dolabımı temizleyeceğim de.
Ben seni dolabı isteyeceğim.
Hadi temizleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.